Ay hani gözlüğünü takmamış canım kızım.
Günümüz hayat şartları nedeniyle kendimize ve ailemize bir gelecek kurabiliyor musunuz?
Ee, şu şartlarda çok zor. Kesinlikle e, öyle olduğunu düşünüyorum. Ha, kurabilme umudumuz var. <laughs> Umut etmekten başka çaremiz yok. Ama şu e, ben e, öncelikle şunu da belirttim. Ben burada yaşamıyorum ama o yüzden e, çok böyle sorunların içinde olmadığım için bilemiyorum. Ama tabii izne geldiğimiz zaman dönemlerde e, birebir şahit oluyoruz. Hayat şartları şu anda çok zor. Nasıl bir çözüm olunacak e, hiç e, bir fikrim de yok açıkçası ama umut ediyoruz. Umarım çözülür.
Peki hayat şartları çözülür mü? Diyorsunuz, umut ediyorum ileriki zamanlarda çözülür mü?
İleriki zamanda çözülür mü onu e, bekleyip göreceğiz diyeceğim ama galiba insanlar artık tahammül şeyleri, sınırları zorlanıyor. E, dolayısıyla bu da e, çok nahoş durumlara sebep verebilir ama inşallah düzelir yani umut, umudumuz bir yönde.
Peki günden güne artan zamlar hakkında neler söylemek
Ya hiç onu sorma. O günden güne artan zamlar. Ben şöyle söyleyeyim. Ben Türkiye'ye ilk ayak bastığımda, e, şu ilk ayak bastığımda demeyeyim de e, Almanya'dan geldiğimde e, İstanbul'a önce bir uğradım. Öyle bir enteresan ki gerçekten acaba böyle şeyler benim buluyor diye bazen de böyle kendi kendime söylüyorum. Ee, bir tane enerji içeceği istedim. Ayıp söylemesi aldım. Dışarıdaydı. Çocuk da dışarıdaydı. Bu dedim ne kadar? Dedi yirmi beş. İyi tamam dedim. Aldım o tarafa, arka tarafa geçtik. Bilgisayar şehrine geçecek. Bir baktı. Aa dedi abi otuz. <laughs> Nasıl olur ya dedim. Ya dedi dün yirmi beş de dedi ben de bilmiyorum. Sana orada yirmi beş dedim ama burada otuz. Bu e, şey gerçekten ülkenin özetidir bana göre. Yani e, an be an an anını tutmuyor. Yani gün günü tutmuyor o şekilde. E, dolayısıyla bu da vatandaşı biraz e, zora sokuyor.
Peki en son ne söylemek istersiniz?
Şöyle diyeceğim ben eğer yanlış anlaşılmasa e, biraz e, kurunun yanında yaş yanıyor maalesef. Bir bölüm var kuru, bir bölüm yaş. Şimdi olan cezasını bir nevi onlar da çekiyor. E, İkisi bir arada maalesef böyle bir sonuç ortaya çıkıyor.
Ee, biz Şanlıurfa özelinde zaten hani çok kimlikli bir e, şehirde yaşıyoruz. Çok kültürlü bir şehirde yaşıyoruz. İşte Kürdü, Türk'ü, Arabı, Türkmeni falan. E, bütün bu e, karışıklığın, bu güzelliğin, bu mozaiğin içinde Suriyeliler bizim hali hazırdaki e, etnik e, kimliklerimizin üzerinde bir potansiyele çıktılar kimlik olarak. E, biz şu an her şeyden önce Şanlıurfa'da biz kendimizi yabancı gibi hissediyoruz. Hani müziğimiz değişti, kültürümüz değişti. E, E, toplum ahlakı değişti. E, dünyanın e, mülteci üssü Türkiye oldu. Türkiye'nin de mülteci üssü maalesef Şanlıurfa oldu. Hani e, yani Türkiye'de eğer um- umut var ise, ışık var ise bile e, Şanlıurfa sıralamada en son ışık görebileceğimiz il e, konumunda. Ve maalesef şehrin bütün idarecileri, hani kurum söylemiyorum. Yani belediye, valilik, şu bu sivil toplum kuruluşları falan demiyorum. Şehrin bütün idarecileri bu konuda çok duyarsız. Hiçbir şey yapmıyorlar. Şehirde üç beş tane sözde sivil toplum kuruluşu bir araya gelmiş. Bu şehrin bütün e, eğilimlerini yok sayıp, bütün o güzelliklerini, e, bütün e, varsayımlarını yok sayıp kendilerinin istediği bir e, kalıba sokmaya çalışıyorlar Urfa'yı. İşte kültür diyoruz, sanat diyoruz, müzik diyoruz. Yok ki hani misafirim geliyor, ben bu şehirde gece hayatı diye bir şey yok bu şehirde. Yok, gerçekten yok. Hani bütçe koyuyoruz. Biz bu akşam bu parayı harcayacağız. Misafirlerimiz geliyor. Urfa'da oturacağız bir yerlerde. Bir yerleri gezeceğiz. Sonra da bu parayı yiyeceğiz diyoruz ama yok, gece e, mekanlara ruhsat verilmiyor. Müzik diyoruz. Urfa'daki hiçbir konuk evinde Urfa müziği icra edilmiyor. Gidiyorsunuz bir konuk evinde oturuyorsunuz. İşte müziğiyle anılan bir şehir. Doğal olarak hani e, sıra gecesiyle anılan bir şehir. Gidip bir sıra gecesi dinlemek istiyorsunuz. Yok, orada solist şey yapıyor, hani e, arabesk müzik yapıyor. E, tek tip bir e, derli toplu bir durum yok. Rahatsız ediyorsunuz. Hani dü, sıra gecesi diye gidiyorsunuz ama kına gecesinde buluyorsunuz kendini. Öyle bir atmosfer. E, ondan sonra yani şehrin bir ortak caddesi yok. Sanat sokağı diyoruz. Gidelim şimdi sanat sokağında hiçbir faaliyet yok. Hiçbir faaliyet yok. Yani e, sanat sokağının nerede olduğunu sorsam belki siz bir muhabir olarak bilmiyorsunuzdur. Çünkü uğrak bir yer değil. Çok ters, şehrin dışında kalıyor. E, gezilecek, görülecek güzel yerleri var. Bir şekilde dönüştürülmüyor buralar. Bir şekilde şehre kazandırılmıyor. İşte Reji Kilisesi var. Ben bir Urfalı olarak iki sene öncesine kadar bilmiyordum hani nerede olduğunu. Sakıp'ın Köşkü var. Kimse yerini bilmiyor. E, şehrin bütün gizemi olduğu gibi koruyor kendini. E, kazandıramadık. Bunu kendi lehimize çeviremedik. Maalesef çoluk çocuğumuz bu şehirde büyüyecek. E, çok da ışık görmüyoruz. Ama şunu da söyleyeyim, hani biz şehrin sevdalısıyız, bir şekilde bu şehirde doğduk. Bu şehirde yaşayıp e, sürdürmek istiyoruz hayatımızı. Işık görüyor musunuz özelinde? Hani yok, pek ışık görmüyorum. Şu şekilde e, zor tabii, ben birkaç ülke gezme şansım oldu. Hani insanlar bu kadar e, kaygı içerisinde değil. Hani insanlar sosyal e, Hayatını da bir şekilde yaşıyor işte. Birkaç tane hobisi var. O hobilerle sporunu yapıyor. Bisikletiyle tura çıkabiliyor. Yılda bir iki sefer tatile çıkabiliyor. Ee, ben yapamıyorum bütün bunları. Ben işveren olarak yapamıyorum bütün bunları.
Şu an durum normal yani. O kadar kötü değil. Çok şükür yani iyi yani. İyi de değil, kötü de değil. Hayat şu an iyidir yani. Zamlar her şeye göre yani normaldir yani. Dış ülkelere göre yine Türkiye'miz hoş, güzel.
Soruyorsanız hayat maalesef kötüye gidiyor. Çok durum iyi değil yani. E, hayat bildiğiniz gibi yani sosyal olsun, yaşam olsun her konuda bayağı kötüye gidiyor yani. Maalesef, maalesef bu saatten sonra da artık olmaz olamaz da. Hayat şartları devletimizin elinde tabii ki isterlerse her şey olur ama halkımız da bunu artık gayrı görüyor yani gözünün önüne baksın, elini vicdanına koysun ona göre hareket etsin. O evvela yatmadan zaten gece saat zamlar yiyoruz yani. Ne diyor, hepsini saymama gerek yok yani. Akşam akşam yatıyoruz, sabahla kalkıyoruz, hayalle kalkıyoruz.
Vallahi şu an yani maddiyatlardan dolayı kuramıyoruz. Yani bir zaten günlük işe gidip geliyoruz. Yani zaten günlük çalıştığımızı normal harcıyoruz. Yani bir birikim de yapamıyoruz. Günlük yani çalıştığımızı kendimize harcıyoruz. Yani nasıl ha, yani gerektiği zaman çok zor oluyor. Bazen kolay oluyor. Yani genellikle zor oluyor. Yani aracı olanları çok etkiliyor. Yani bu ekmek fiyatları zaten günden güne artıyor. O bizi çok çok sıkıyor.
Yok, hayattan bir beklentimiz kalmadı. Ee, zorluk yani. Evet, zor mesela ee, zam. Her şey üst üste geliyor. Yok, şu an bir şey yok.